Geleneksel Türk mutfağında doyurucu bir lebeniye çorbası yapacağız. Derin bir kaba kıyma, tuz, pul biber, karabiber ve rendelenmiş soğanı alıp yoğuruyorum. Geniş bir kaba un ilave ediyorum. Misket büyüklüğünde parçalar koparıp elimle yuvarlıyorum. Hazırladığım köfteleri una bulayıp zeytinyağında kızartıyorum. Kızaran köfteleri tabağa alıyorum. Terbiyesi için derin bir kaba aldığım un, yoğurt ve yumurtayı çırpıyorum. Su ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Tencereye aldığım pirinci suda haşlıyorum. Ayrı bir tencerede tereyağı eritiyorum. İçerisine hazırladığım terbiyeyi ilave ediyorum. Su ekleyip sürekli karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra haşlanmış nohut ve pirinç ekliyorum. Tuz ve karabiber ile tatlandırıyorum. Ayrı bir tavada erittiğim tereyağına pul biber ve nane ekleyip kavuruyorum. Servis tabağına aldığım çorbaya tereyağlı sosu gezdiriyorum. Lebeniye çorba servise hazır. Afiyet olsun.